MTV biraz hani senin de duygularını almak isterim. İnanılmaz üzüldük tabii.
MTV ile büyümüş bir çocuğum ve müziği gerçekten yabancı müzik dünyasını ve piyasayı tamamen oradan gördüğümle biliyorum. Yani evet, onların da kendine ait birçok şarkıcısı, birçok ismi var. Doğru. Onun da aslında bize empoze ettiği bir tarz var, bir tavır var. Fakat o kadar mutluydum ve o kadar keyifle izliyordum ki ve ama son zamanlarda o kan kaybı yavaş yavaş zaten yaşanıyordu.
Tabii.
Sosyal medyanın getirdiği bir süreç de var. Fakat izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Instagram'da çok faal olmaya başladılar. Yani son bir yıldır zaten bu yaşanıyordu. Oraya evrilir mi diye düşünüyordum. Yani televizyon yayıncılığını bitirirler miydi?
Kral TV gibi belki değil mi?
Evet, evet.
Online bir şeylerle.
Yani bir sosyal medyaya ağırlık verdiler. Orada başka bir şeye dönüşmüşlerdi. Şimdi YouTube'da sen de denk düşüyorsundur. Herhangi bir Amerikan müzik ödülleri izliyorsun. Bir de Avrupa müzik ödüllerini izliyorsun. Bir de MTV müzik ödüllerini izliyorsun. MTV'deki o kayıt ve oradaki kalite, yönetmenin gözü, arkadaki kullanılan herhangi bir aksesuar inanılmaz başarılı. MTV'nin gözü çok başka bir şeydi çünkü.